Örnekte diyor ki A B C D dikdörtgen, sonra dört A B üç A D'ye eşittir diyor. Dikkat edin, bunu verdiği anda hemen ne yapacağız? Oran orantı konusunu hatırlayın dokuzuncu sınıfta. Oran yazacağız. A B uzunluğu şunun katsayısı kadar, üç varsa üç K. Hemen A B uzunluğunu ne alacağız? üç K alacağız. üç X de diyebilirsiniz. A D uzunluğunu ise A B'nin katsayısı kadar. A D uzunluğunu ise ne yapacağız? dört K alacağız. Hemen bunu dikdörtgenimde yerleştireyim. A B uzunluğu kısa kenara denk geliyor üç K. A D uzunluğu ise uzun kenara denk geliyor dört K'dır. Tamam mı? Sonra ne vermiş bana? Çevre demiş. Çevresi yetmiş santimetre olduğuna göre diyor D C uzunluğu kaç santimetredir? Adım adım gidelim. Şimdi dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit mi? Eşit. Eğer uzun kenar dört K verildiyse ne olacak? Karşısındaki B C kenarı da ne yapar? dört K kadar olur. Kısa kenar üç K verildiyse karşısındaki D C kenarına eşit olduğundan burası da üç K olur. Bana çevreyi verdiğine göre çevre uzunluğu neydi? Bütün kenarların toplamı. Yani iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenarın toplamıydı. Çevre o halde kaç yapacaktır? Çevresi şuraya yazayım. Çevre eşittir. Kaç K yapar? iki tane üç K'm var kısa kenarlar. iki tane de dört K'm var. Öyle değil mi? Uzun kenarlar. Ne yaptı? üç, üç, altı, altı, sekiz, toplam on dört K yaptı çevre. on dört K çevre ise kaç vermiş bana çevreyi? yetmiş vermiş. Her iki tarafı on dörde bölersek ne yapacak? K uzunluğum yetmiş bölü on dört beş çıkacak. K'sı beş ise şimdi adım adım yazalım. K beş ise üç K uzunluğu ne yapacaktır? üç çarpı beş, demek ki kısa kenar on beş santimetreymiş ki bunu soruyor bana D C'yi on beş. Eğer uzun kenarı sorsaydı ne yapacaktık? dört K dört çarpı beşten uzun kenarım da yirmi olacaktı. Bundan sonra alan da sorabilir, her şeyi de sorabilir. Tamam mı? Benden sadece kısa kenarını istemiş, D C uzunluğunu. D C uzunluğu on beş santimetredir.